Merhaba arkadaşlar. Arçelik marka buzdolabım yaklaşık bir on yıldır kullanmaktayım. Bu sene on yıl olacak tam tamına. Ee, bu arkada buzdolabı bazen yere su salıyordu. Salmasındaki neden şu plastik kabın zamanla, yani şu kompresör çalıştığı vakit e, şu üstündeki plastiği kurutarak zamanla kırılmasından kaynaklı. E, buradan gördüğünüz gibi sıcaktan artık plastik hemen kırılıyor. Zamanla bu üstten akan şu iki hortum var. Bir üstün biri altın herhalde, tam bilmiyorum. Buradan su yere akıyor. Yerler bazen su oluyordu. Nedeni bu. Birincisi bu. Tabii ki bu işi yaparken fişten çıkarmayı unutmayın. Çalışır vaziyette olmaması lazım dolabın. Bir de e, şu gördüğünüz fan pislik olmuş, görüyorsunuz. Yani on yıldır hiç ellenmemiş. on yılda bu kadar tozlanmış yani. İlk defa açıyorum. Gördüğünüz şu pervaneyi siz hani silerseniz nazik bir şekilde, çünkü ince plastik parça kırılmasın. Bir de şu radyatör toz içinde. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi bunun sıcaklığı plastik kabı kapağı eritmiş.
Baba. Baba. Baba.
Efendim kızım.
Ben tamamını verecektim.
Tamam, vereceğim kızım. Şimdi şu parçayı bulursam alacağım, değiştireceğim.
Ben, ben dolabı değiştiririm.
<laughs> Dolabı mı değiştirelim?
Başka dolap alabilirim. Başka dolap alabilirim.
Gördüğünüz şu tozları temizlerseniz buzdolabınızın soğutması hissedilir derecede fark edecek yani. Sonra tabii bu işlemi fiş çekik yapıyoruz. Yani elinde eli bir tornavida tutan yapabilir yani. Onun haricinde bu elektrik aksamı ellememeye çalışın, boruları. Markayı, buzdolabının markasını, kitapçığını bulamadım. Hangi model daha doğrusu. Arçelik marka da modelini öğrenirsem açıklama kısmına, yorum kısmına belirtmek isterim. Herkese iyi günler.